Değerli arkadaşlar, değerli dinleyenlerim, sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün sıcak gündem olan Orta Doğu ve Suriye konusuna değineceğiz. Arkadaşlar, bu konu ekonomik ve politik okumayla, yorumlarla okunursa daha doğru olur. Çünkü bunun esasında, temelinde olan bu bölgenin ekonomik coğrafyası ve zenginlikleri. Peki hal böyleyken neden etnik ve mezhepsel aidiyetler ön plana çıkıyor? Buradaki amaç da aidiyetleri buna perde yapmaktır. Perdelemektir yani. Bir de aidiyetleri kullanıp buradaki insanları birbirleriyle çatıştırmak ve zayıflatmak. Çünkü hiçbir devletin bu kadar geniş bir coğrafyayı işgal edecek kadar ne ordusu var ne insanı var. Yani hiçbir insan buraya müdahale eden emperyal güçlerden bahsediyorum. Buraya gelip yerleşemezler. Öyle bir nüfusları yok. Ancak ne olur? Ancak buradaki insanları birbirine düşürürler. Düşürdükten sonra insanlar birbirleriyle uğraşırken onlar bu işin hakemi olurlar. Bölgedeki jandarması olurlar. Ve jandarması olduktan sonra da insanlar birbirleriyle kavga ederken ekonomik kaynakları gider. Bir yerde bir iç karışıklık varsa ekonomik zenginlikler gider. Burada kişilerin kim olduğu, hangi aidiyete olduğu önemli değil. Bunu oradaki insanlar da, bölgede yaşayan insanlar da biliyor. Birçok liderin bu konuda vasiyeti var. Ben şimdi size bir vasiyet okuyacağım. O liderlerden bir tanesi. Kanaat önderlerden bir tanesi. Ve şunu söylüyor kanaat önderi. Özellikle bu etnik, mezhepsel konuların içerisine girilmemesi gerektiğini, konuşurken bile bu tahlillerin yapıldığı zaman aslında bir emperyalizmin diliyle konuşulduğundan bahsediyor. Yani kimliklerinizi ön plana çıkartıp ben şuyum diye başladıktan sonra aslında bir emperyal dille konuşmaya başlamışsınızdır demektir. Artık sonun ne olduğunun ne önemi yok. Vasiyete gelecek olsak, vasiyet şu. Bu kişi bir kanaat önderi ve bu çeteler tarafından öldürülüp işte sen şu kitlenin kanaat önderisin diye öldürdük seni. Dolayısıyla böyle bir ifadeden sonra o kitlenin harekete geçmesini istiyorlardı. Yani bir infial eylemi, bir provokasyon eylemi diyeceksiniz. Kitlenin liderini işte aidiyetinden dolayı öldürüyorsunuz. Ama kitlenin liderinin vasiyeti şu. Vasiyetim olarak varsayın. Size vasiyetim olsun. Şayet onların televizyon kanallarında sembollerimizden herhangi birine kutsallarımıza söverek bedenimi yaktıklarını ya da beni kesip parçalara ayırdıklarını görürseniz intikam almayın.
Kimseye bir fiske bile atmayın. Kimseye zarar vermeyin. Mezhepsel hiçbir tepkiye girmeyin. Mezhepçilik içine düşmemizi istedikleri bir tuzaktır. Mezhepçilik bizim ahlakımızda yoktur. Bizler hiçbir zaman mezhepçilik çırtkanlığı yapmadık. Hiçbir alçak eylem bizi mezhepçilik tuzağına sürükleyemez. Sizden defalarca rica ediyorum. Şeyh Fazıl'ın rahmeti adına sizden rica ediyorum. Kesinlikle mezhepçilik istemiyoruz. Hangi kanat lideri olduğunu söylemeyeceğim arkadaşlar. Bu metni olduğu gibi yazarsanız hangi kanat lideri olduğunu anlarsınız. Ama insanlar bir ders niteliğinde yapılmıştır bu. Burada Suriye nasıl kurtulur? Herkes Suriye'nin bir tek olmasından bahsediyor. Yani tek devlet olmasından bahsediyor. O çok önemli bir durum arkadaşlar. Parçalanmaya başlarsa bu diğer bölgelere de yansıyacak olan bir durum. Dış politikada bile bugün Irak'ta olanlardan sonra iki önemli kavram konuşulur Irak'la ilgili. Şimdi kimler diyor ki Kuzey Irak? Hayır diyor, Kuzey Irak değil. Irak'ın kuzeyi. Bakın iki kavram arasında çok fark var. Kuzey Irak sanki özerk bir bölgeymiş gibi anlatılırken Irak'ın kuzeyi ise bir bütünlüğe hizmet ediyor. Şimdi acaba bu bölgede de böyle özerk yapılar kurulup sınırlarımızı bir ateş çemberi içerisine mi alacaklar? Birçok yapıdan lider bunları istemiyor. Bir Kuvayi Milli ruhu başlatmak istiyor. Şimdi arkadaşlar Mustafa Kemal ve Kuvayi Milliye ruhunu bilenler Türkiye Kurtuluş Savaşı'nın emperyalizme karşı verildiğini bilirler. Dolayısıyla bu savaş emperyalizme karşı verilmiş bir savaştır. Kurtuluş Savaşı'nın etnik yapısı yoktur. Bu sürekli Mustafa Kemal diyenler ve peşinden gidenler bu ana ekseni unutmamalılar. Mustafa Kemal anti-emperyalisttir, millicidir, mezhepsel bir dayanağı yoktur, laik bir devlet temeli kurmuştur. Kurucu liderin felsefesi budur. Kurucu devletin felsefesi de budur. Sonrasında yapılanlar zaten Kurtuluş Savaşı'nda başaramadıklarını başarmaya çalışıyor. Yani insanları işte çeşitli gruplara ayırıp etnik köken olarak ayırıp bölmeye. Zaten Mustafa Kemal dedi işte bu ülke şeyhler, dervişler, meczuplar ülkesi olamaz kısmında var. Ama sonrasında bakıyorsunuz işte birçok 50'den sonra olan kısımlarda darbelerden sonra sürekli neye gidiyor bu ülkenin? Aydınları gidiyor. Aydınlara girince toplumdaki sosyal boşluğu kim dolduruyor? Bunlar dolduruyor. Her taraftan dolduruyor ama ya bir taraftan da değil. Yani bir yaklaşımdan değil, birçok yaklaşımdan dolduruyor. Arkadaşlar bu ülkenin birliğine, beraberliğine hizmet etmiş kim varsa onları hedef aldılar.
Örneğin Hrant Dink arkadaşlar. Hrant Dink aidiyeti için öldürülmedi arkadaşlar. Kendi mensup olduğu cemaatle Türkleri birleştirmek için öldürüldü arkadaşlar. Sonrasında yapılan eylemlerde sanki o aidiyetinden dolayı öldürülmüştür diye bahsetti ama konuşmalarına bakın çoğunda. Onun temel amacı nedir? İki ulusun veya iki aidiyeti olan kişilerin barışça, kardeşçe beraber bir yaşaması. Bu toplumda barış ve kardeşliği sembolize ettiğinden dolayı öldürüldü. Ve en temelinde ne vardı? O kendi işlerinden biri olarak bunları söylüyor. Diyor ki arkadaşlar bizim yaptığımız doğru değil. Biz ne yapmamız gerekiyor? Biz iki toplum olarak birbirimizle ortak yaşamamız gerekiyor. Sonrasında ne yaptı onu almalarda? Sanki onun aidiyetinden dolayı öldürmüş gibi almalar yapıldı. Arkadaşlar birliktelik ve beraberlik konusunda çalışmalıyız. Kesinlikle mezhepsel, etnik köken içerisinde bir okuma yapmamalıyız. Ve okumalarımızı ekopolitik sistem üzerinden yapmalıyız. Daha doğru olur. Bize de yakışanı budur arkadaşlar. Bu duygularla sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum.